Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız Antalya ili sınırları içerisinde yer alan Aspendos Antik Tiyatrosu. Biz gezerken çok şey öğrendik, çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Aspendos Antik Kenti, Antalya'nın Serik ilçesinin 8 kilometre doğusunda Köprüçayı'nın dağlık bölgesinin düzlüğe ulaştığı yerde geçmiş dönemde Akalar tarafından kurulmuş olup aynı zamanda dönemin en zengin kentlerinden birisi olarak bilinmektedir gezginler. Aspendos Antik Kenti iki tepe üzerine kurulmuş olup konum olarak önemli bir ticaret yolunun üzerinde olmasının yanında aynı zamanda Köprüçay Irmağı ile limana bağlandığı için o dönemlerde hep ele geçirilmek istenen kentler arasında yer almıştır. Yerleşim alanı şarap, zeytin ve bağcılığın yanında atlarıyla da dünyaya nam salmıştır. Değerli gezginler, kentin sınırları içerisinde antik tiyatro, su kemerleri, bazilika, agora, hamam, stadyum, anıtsal çeşme, akropol, anıtsal tak ve meclis binası kalıntıları yer almaktadır. Aspendos'un en önemli yapısı ise tiyatrosudur gezginler. Tiyatro sadece Anadolu'nun değil, tüm Akdeniz dünyasının en iyi korunarak günümüze kadar gelmiş Roma dönemi tiyatrosu olması sebebiyle çok ünlüdür. Aspendos Tiyatrosu aynı zamanda Anadolu'daki Roma tiyatrolarının günümüze sahnesiyle ulaşabilen en eski ve en sağlam örneğidir. Değerli gezginler, eşsiz bir akustiğe sahip olan tiyatro, gerek mimari özellikleri, gerek iyi korunarak günümüze kadar gelmiş olması ile Roma devri tiyatrolarının günümüzdeki en seçkin örneklerinden birisidir. Tanrılara ve o devrin imparatorlarına adanan muhteşem yapı, Roma tiyatro mimarisinin ve yapım tekniğinin son çizgilerini sergilemektedir.
Devrinin en görkemli yapılarından birisi olan binlerce kişi kapasiteli ASPENDOS TİYATROSU, İmparator Marcus Aurelius döneminde 161 ile 180 yılları arasında Theodoros'un oğlu Mimar Zenon tarafından inşa edilmiştir. Evet gezginler, ASPENDOS TİYATROSU daha önce de belirttiğimiz gibi Aspendos'un en önemli yapısını oluşturmaktadır. Antik tiyatrolar arasında en iyi şekilde korunarak gelmiş bir açık hava tiyatrosudur ASPENDOS TİYATROSU. Bu tiyatro, Anadolu'daki Roma tiyatrolarının günümüze sahnesiyle ulaşabilen en güzel örneğidir. Kısacası eşsiz bir akustiğe sahip olan ASPENDOS TİYATROSU, gerek mimari özellikleri, gerekse iyi korunma gelmişliği ile Roma dönemi tiyatrolarının en seçkin örneklerindendir. Antik kent içinde yer alan ASPENDOS TİYATROSU ile Aspendos su kemerleri 2015 senesinde UNESCO Geçici Miras Listesi'ne girmiş bulunmaktadır gezginler. Evet gezginler, kentle ilgili geçmişten gelen birçok rivayet bulunurken bunlar arasında en öne çıkanı ise Aspendos Kralı ile mimar kardeşler hakkında dilden dile dolaşan efsanedir. Rivayete göre dönemin kralı evlilik çağına gelmiş olan kızını evlendireceği kişinin şehre ve halka faydalı biri olmasını istemiş. Bu sebeple şehre haber göndererek kent için yararlı bir yapı inşa eden kişiyi kızıyla evlendireceğini duyurmuş. Bunun üzerine haberi duyan pek çok genç çeşitli yapılar inşa etmek üzere işe koyulmuş gezginler. Bu gençlerin arasındaki iki mimar kardeşten birisi antik kentte su kemeri yapmış, diğeri ise tiyatroyu. Kral, halkın ihtiyacı olan suyu karşılamaya başlamış olan su kemerlerini incelediğinde kararını vermiş olsa da haksızlık olmasın diye diğer kardeşin inşa ettiği yapıyı da görmek istemiş. Aspendos kralı antik tiyatroyu gördüğünde adeta büyülenmiş gezginler. Etkileyici mimarisinin yanı sıra kusursuz bir akustiğe sahip olan tiyatronun sahnesinde çıkarılan en ufak ses en arka sıralardan bile duyuluyormuş. Kral en arka sırada durduğu sırada fısıltı şeklinde "Kızını benimle evlendirmelisin" cümlesini işitmiş. Sesin geldiği yeri ararken sahnedeki mimar Zeron'u görünce kızını onunla evlendirmeye karar vermiş gezginler.
Bize anlatılan rivayet böyle gezginler. Değerli gezginler, siz de bu bölgeyi görmek istiyorsanız turlara katılarak gelebileceğiniz gibi özel aracınızla da gidebilirsiniz. Girişi ücretli olan Aspendos'u müze kartınız varsa bedava ziyaret edebilirsiniz. Bugün Antalya ili sınırları içinde yer alan Aspendos Antik Tiyatrosu'nun paylaşımını yaptık sizlere gezginler. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Mutlu kalın, esen kalın, hoşça kalın.